İyi akşamlar. Bugün konumuz Dante, hayatı, eserleri, yaşadığı dönem. Bu konularda konuşacağız. Dante bin iki yüz altmış beş ve bin üç yüz yirmi bir yılları arasında yaşamıştır. Ee, seneye ölümünün yedi yüzüncü yılı olacak. Ee, şimdiden, e, Dante'nin yedi yüzüncü yılı diye anmalar, e, Dante hakkında ko-, e, konuşmalar, konferanslar, e, çeşitli yazılar başlamıştı. Önce komedyadan biraz bahsetmek istiyorum. E, eserin ismini kendisi komedya olarak yazmıştır. E, klasik dönem edebiyatında sonu iyi biten eserlere komedya, sonu kötü biten eserlere tragedya deniyor. Yunan tiyatrosundan alınan bir ilhamla. Burada, e, komedya stilinde, e, yazara daha fazla bir serbesti vardır. Daha çok, e, high style, yani yüksek stilde de yazabilir. E, ortada da yazabilir. Komedya dediğimiz, e, daha, e, halk diline yakın, daha serbest stilde de yazabilir. Dante bu şeyde üç, e, klasik stilden de, e, esinlenerek, onları kullanarak da yazmıştır bu eseri. E, sonunun mutlu bitmesi işte cehennemde başlıyor, Araf'ta devam ediyor ve en son cennette Tanrı'nın nurunu görmesiyle bitiyor. O yüzden sonu mutlu bir son, kutlu bir sondu. E, onu komedya olarak isimlendirmiştir. Daha sonraki dönemlerde hem eserin büyüklüğü ve önemi nedeniyle hem ele aldığı konu teolojiyle alakalı olması nedeniyle ilahi komedya olarak anılmaya başlanmıştır. Burada, e, Hristiyanlıktaki teslis inancı gereği Baba, Oğul, Kutsal Ruh dedikleri, Trinity dedikleri bir inanç var. E, o yüzden üç rakamı Dante için, e, çok önem taşıyor. Böyle üç bölüm esas ka-, kantika deniyor bunlara, her bir bölüme. Cehennem, Araf ve Cennet. E, hepsi, her bir bölüm otuz üç kanto ama ilk bölüm otuz dört kanto. E, otuz birincisini bir genel açılış kantosu olarak kabul ediyorlar. E, ve, e, Hazreti İsa'nın, e, otuz üç yaşında öldüğünü düşündükleri için o otuz üç rakamını, e, cehennemle bağdaştırmak istemedikleri için de onu otuz dört olarak yaz, e, e, düşünmüş, öyle planlamış. Böylece toplam yüz kanto ediyor bütün komedya. yüz kanto on dört bin satır, on dört bin mısradan falan oluşuyor. E, hepsi kafiyeli. Her bir mısra on bir heceden oluşuyor. İşte A, B, A, yani üçlük halinde e, kafiyeleri A, B, A diye gidiyor. Bir sonrakinde de işte o B ile başlıyor. Bir üst satırla bir şey, sonra C geliyor falan. Hep böyle e, bir üst satırla e, bir üst üçlükteki e, kafiyelerle uyumlu bir şekilde e, gidiyor. Tabii aynı zamanda bir matematiksel zeka var burada. Bütün hepsini e, bu şekilde sözcükleri e, en güzel kulağa gelecek tarzda dizmesi, e, bütün bu planı yapması, kimi nereye yerleştirecek, cehenneme mi, cennete mi, e, Araf'a mı? Onlar e, bir saç örgüsü gibi daha evvel olan konular daha sonra da karşımıza çıkıyor. Her şey bir yerden bir şekilde birbirini bağlıyor, bağlanmış oluyor. Bir yerden Orta Çağ tarihi, bir yandan Roma tarihi, bir yandan e, felsefe, e, sanat, e, şiir tarihi. Bunların hepsine yer veriliyor. Astronomi, bilim. Kendisi çok okumuş, çok fazla e, okumaya meraklı, bilime meraklı bir insan. Astroloji meraklı o dönemde. E, kendi çağında bilinebilecek e, konuların çoğunu öğrenmiş. Latin dönemi yazarlarını, şairlerini iyi biliyor. E, Yunanca kendisi bilmiyor ama Latince'ye geçtiği kadarıyla ve Latin şairlerin atıfta bulunduğu kadarıyla Yunan e, klasik dönemine ait edebiyatları, edebiyatla ilgili bilgisi var ve bunu da eserlerde kullanıyor. En çok e, sevdiği Latin şairler Virgil ve Ovid, onların etkisi var eserde. E, lirik şiir geleneği Avrupa'da kendi çağında e, ana dille yazılan Sicilya geleneği, Fransızların Troubadour dediğimiz Provensal şairlerin geleneği, yani İtalya'nın çeşitli yerlerindeki şiir geleneği. Bunları hep çok yakından takip etmiş genç yaşındayken de e, Vita Nova'da yazdığına göre on sekiz yaşında artık e, nasıl şiir yazılacağını e, iyice bildiğini kendisi düşünüyor. Gerçekten de eğer komedi yazmasaydı bile sadece gençlik döneminde yazdıkları şiirlerle de e, büyük bir şair olarak anılacaktı.
Yaşamında büyük bir aşk var. Beatrice, İtalyancası Beatrice diye telaffuz ediliyor. O da üç defa kutsanmış mı? Kutsayan ve kendisi kutsanmış olan anlamında bir isim. dokuz yaşındayken, kendisi de dokuz yaşında, Beatrice de dokuz yaşında, birkaç ay farkıyla daha genç. Onun tanıyor ve sevmeye başlıyor. Aynı yıllarda annesi de ölmüş Dante'nin. Hem büyük bir acı yaşıyor ve herhalde bu Beatrice'e yönelttiği sevgisiyle de biraz teselli buluyor. Ee, daha sonra gene e, bu eserde Vita Nova'da yazdığına göre e, çeşitli karşılaşmaları oluyor. E, sokakta karşılaşması, kilisede karşılaşması, acaba Beatrice bana baktı mı, selam verdi mi, gülümsedi mi, yoksa bakmadı mı? Ee, eğer e, Beatrice'in kendisine olan ilgisine göre o günü mutlu geçebiliyor veya görmediyse üzülebiliyor. Bunları hep hayatında kendisini etkilemiş bir hissiyat. Onunla ilgili şiirler yazmış. O dönemde istediğiniz kişiyle evlenmeniz pek mümkün değil. Pek değil, hiç değil. Çünkü küçük yaşta aileler e, çocuklarını sözlüyorlar, nişanlıyorlar veya noter huzurunda yapılan evlenme sözleşmesiyle evlendiriyorlar. Gerçek evlilik daha sonraki yaşlarda e, gerçekleşiyor. Ama Dante de işte Gemma Donati isimli bir hanımla on iki yaşındayken, e, karısı belki de daha gençti, e, aileleri tarafından noter huzurunda yapılan sözleşmeyle evlendirilmişler. Burada onların gene adetlerince kız tarafının bir çeyiz parası vermesi gerekiyor erkeklere. Orada da böyle bir iki yüz florin gibi falan bir rakam orada da telaffuz edilmiş bu sözleşmede. E, ve dolayısıyla delikanlı olduğu zaman e, nişanlı bir adam, yani bu anlaşma yapılmış. Herhalde e, yirmi yaşlarındayken de e, karısıyla gerçekten evlilik hayatına başlamış. Sonra zaman içinde dört tane çocukları olmuş. İşin enteresan tarafı hiç e, şiirlerinde kendisiyle ilgili yazdığı yazılarda kendi ne annesini babasını ne e, şeyini yaşamış olduğu hayatı ne evliliğini ne çocuklarını bunlardan bahsetmiyor. Sadece şiir yazıyor ve şiirde o zaman lirik şiirin e, hanımı, lirik Lady dedikleri. Bu şekilde ulaşılamayan, sadece uzaktan sevilen bir kadına şiir yazma adeti var. Bu şekilde Beatrice'e yazıyor şiirlerini. Belki başka kadınlara da yazıyor o dönemde ama sonra Vita Nova'da o bütün hepsini Beatrice'e yazılmış gibi bu lirik şiirleri toplamıştır. Ee, burada gene on sekiz yaşlarındayken Beatrice'in de e, babası ölüyor, kendisinin de babası ölüyor. Ee, baba annenin ölümünden sonra tekrar evlenmiş, başka kardeşi de var. Artık anne baba ölmüştür. Ee, babanın evlendiği hanım yani üvey anne ona yardım eder. Ama gene de hayatta yalnız gibidir. Bir geçim e, şeyi vardır. Nasıl geçinecek, ne yapacak hayatında böyle bir endişesi de tabii ki var. Gerçi babasından belli bir şey kalmış kendilerine. Buradaki dönemde şiirler yazıyor. Guido Cavalcanti isimli bir arkadaşı da var. O da her ikisi de Brunetto Latini isimli o zamanın en büyük entelektüellerinden bir hocadan ders de alıyorlar. Beatrice ile ilgili bir rüya görür ve çok etkilenir. O rüyada Beatrice e, olduğunu sonradan anlar. O gün görmüştür Beatrice'i yolda ve çok mutlu olmuştur. Fakat e, gece rüyasında Beatrice'in e, kendisine ben senin tanrınım diyen bir kişi tarafından kucaklandığını görür e, ve ona bir şey verir bu kişi. E, kalbine bak der ve Beatrice kendisine verilen kalbi yer. Yani böyle bir korkunç bir sahne vardır orada. Onu şöyle anlatıyor. E, sanki odada bir bulut vardı. Bulutun içinde büyük bir adam etrafa korku veren. Ama adam çok mutlu görünüyordu. Söylediklerinden çok azını anlayabildim. Ego Dominus tuus diyordu. Ben senin tanrınım. Kollarında bir kadın vardı. Çıplak ama üzerine kırmızı bir örtü örtülmüş. Dikkatli bakınca bugün bana selam verme inceliğini gösteren hanım olduğunu anladım. Adamın elinde alevler içinde bir şey vardı ve "Vide cor tuum, kalbine bak" dedi. Sonra o hanımı uyandırdı. Elinde tuttuğu alevler içindeki şeyi yedirdi. O da istekle yedi. Adamın mutluluğu hüzne dönüştü. Ağlamaya başladı. Hanımı yeniden kucağına aldı. Göğe yükseldiler. Endişeyle uyandım.
Bunun üzerine çok etkilenir bu rüyadan, şiir yazar. Arkadaşlarına mektupla yollar ve bu rüyanın tabirini sorar. Kendisine teselli edici şeyler söylenir. Bu yolladığı kişiler arasında bu arkadaşı Guido Cavalcanti de vardır. Onunla hep şiir üzerine, felsefe üzerine söz, e, söyleşirler. Bu rüyanın tabiri dolayısıyla da böyle bir arkadaşlık aralarında sıkı bir şekilde başlamıştır. Daha sonra e, Beatrice'in ölümüyle yirmi dört yaşındayken bu rüyanın manası acı bir şekilde ortaya çıkmış olur. Ve e, ondan sonraki dönemde kendisine çok büyük üzüntü yaşadığı için artık aşk şiirlerini bırak, felsefeyle, siyasetle, bilimle, diğer konularla ilgilendirir. E, hayatının bundan sonraki bölümünü bir sonraki videoda ele alacağız. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.